Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola gelen Neymar'ın ikincisini açacağım. Birincisini video çekerek açmadım. Şimdi ikincisini inşallah Neymar ya da Weghorst gelir. Neymar'a şöyle gelelim. Şöyle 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 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptıktan sonra buradan böyle gelip buna gelip tıklayalım. Çık. Çık. Hemen buradan Leva'ya tıklayalım. Ne alaka diyecek olanlar olacak bilmiyorum. Böyle tıklayalım. İlk başa dönelim. Sözleşme diyelim. Oyuncular. Neymar. Yapmış gibi yapıp Neymar'a tıklıyoruz. Böyle tamam. Hadi. Geldi. Geldi. Hadi. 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 5 yıldız gelsin. 5 yıldız. Neymar mı? Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Kim ya? Normal. Neymar'ı bekliyorduk ya. İnanamıyorum ya. Kadroya bakak. Yok burası değil ya. Neymar'ı bekliyorduk. Gelene bak. Arkadaşlar bu arada ana kadro bu değil. Bunu etkinlik kasıyorum ya. O yüzden işte öylesine dedim daha iyi olsun falan diye yaptım. Ama yani bu hali de çok güzel yani. Şimdi bize kim geldi? Hulk aldım bu arada. Dur ya. O zaman şunu şöyle yapalım. Oyun listesi. Burada bayağı güzel ya. Benim kurduğuma bakak. Benim kurduğum da güzelmiş ha.
95. Bir değişiklik yapak. Biz yapmaya çalışacak. Şimdi şöyle alsak. Güzel. Bunu böyle yapıp şunu şöyle düşüyor. O zaman böyle yapacağız. Dur bir dakika. Tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz.